Gayet güzel kilo vermişiz. Koruma dönemine de geçtik sizinle. Süreçte de bayağı kilo kaybımız var. Az bir kilo değil. Koruma döneminde de yağ kaybımız olmuş.
21 yaşındaki Nevre Özkaya gebelik sürecinde aldığı kilolarla 90 kiloya kadar ulaştı. Doğumdan sonra kilolarından şikayetçi olan Özkaya emzirme döneminde olduğu için hem sütünün kesilmemesine hem de eski haline dönmek istedi ve hastanenin yolunu tuttu. Gebelik döneminde aldığı kiloları tekrar veren Nevre Özkaya şimdi çok mutlu.
Oturduğum zaman böyle çok rahatsız oluyordum. Sürekli eşim bir kilo alıyorsun diyordu. Sonradan böyle duydum Hediye Hanım'ı. İyi olduğunu da duydum. Sonra bir gitmek istedim. Sonra geldim. Emzirdiğim için de kendi başıma yapamadım. Süt olmaz diye.
Farabi Hastanesi Diyet ve Beslenme Uzmanı Hediye Nur Büyüksamancı, Nevre Özkaya'nın sağlıklı bir zayıflama programıyla 4 ayda 30 kilo verdiğini söyledi.
4 aylık süreçte fazla olan kilolarımızdan kurtulduktan sonra tartıda 60 kiloya kadar bulduk. Bu süreçte 30 kiloya yakın kilo gerçekten çok güzel danışanımda da fark ettirdi. Ve dediğim gibi fazla kilolardan da kurtulmuş olduk.
Büyüksamancı, emzirme sürecinde yenilen gıdalar çok önemli, dedi.
Plan oluştururken beslenme planı özellikle bebeğin gelişimini de göz önünde bulundurarak oluşturuyoruz. Yani anne ne yerse bebeğin sütüne de hani alacağımız süt de bu şekilde buna yansıyor. O yüzden yediğimiz her şey çok çok önemli. Onu da göz önünde bulundurduk. Nevra Hanım şu an çok çok güzel bir kiloya geldi. Hamile kalmadan önceki kilosuna fazlasıyla ulaştık biz. Ve süremiz de çok kısa oldu. Ve bu süre kısa olmasına rağmen sütümüzde herhangi bir azalmayla karşılaşmadık.